Selamlar selamlar, bir gündem videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Masters finalleri geride kaldı. VRL finalleri geliyor. SMB'nin yeni transferlerini konuşuyor olacağız. PMGC'ye katılma hakkı kazanan ilk takım belli oldu. PUBG Domination sonuçlandı ve pmpl SEA Livik sistemine geçti. Ben Gtrst, yanımda Gandhi ve sonrasında Scott. Sizlerle beraberiz efendim. Gandhi'cim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk abi, merhaba. İyiyim, teşekkür ederim Gtrst, seni sormalı.
<laughs> Ben de iyiyim. Sanki hiç son dönemde beraber değilmişiz gibi. Bayağıdır birlikte bir yayınlardaydık.
Aynen.
Gittik, analizleri yaptık, maçları anlattık ve geldik. Gecenin bu saatinde birlikteyiz. Tabii benim kanalda Gandhi'yi ilk kez görenler vardır.
Aynen.
Gandhi sağ olsun beni kırmadı. Valorant tarafında gündemde bana eşlik ediyor olacak kendisi. Aynı zamanda da Supermassive Blaze takımının koçluğunu şu anda yapmaya devam ediyor aktif şekilde. Hatta uzun da bir süredir. Ne kadar oldu?
Yani totalde SMB'de bir yılı geçti. Koç olarak Ocak'ta. İlk başta analistim.
Tabii. SMB'de bir yılı geçti. Dediğin gibi analistten koçluğa geçmiştin zaten.
Aynen.
Güzel bir süreç. Sizin de bayağı iyi gidiyor tabii başarılar vesaireler. Seneye hazırlıklar artık ufaktan var. Yeni sistem. Ya onu sorayım sana aslında, bak konularda saymadık ama yeni sistemle ilgili sen ne düşünüyorsun bu franchise sistemiyle ilgili?
Tabii.
Biz konuştuk ama kanalda çok fazla ben de bahsetmedim.
Yani franchise sistemi tabii ki ligin kalitesi için önemli olacak bence.
Hı hı.
Çünkü hani sonuçta invite usulü olduğu için hani Riot o düzenin içerisine yüksek seviyedeki kulüpleri, işte yatırımı iyi olan kulüpleri dahil edecek.
Evet.
Rekabetin yüksek olduğu bir durum olacak bana kalırsa. Ama tabii ilerleyen zamanlarda tabii tam sistem bilmediğimiz için şu an için.
Evet.
Yani hani aşağıdan çıkma olacak mı? Düşmeler nasıl olacak? İşte orada invite alan takımların kalma süresi vesaire nasıl olacak? Onlar tam belli olmadığı için çok da detay bilmiyoruz şu anda. Ama bence kaliteyi yükseltecektir yani mutlaka.
Ya herkes bekliyor. Evet, herkes bekliyor ya zaten onu. Biraz böyle şey gibi oldu.
Aynen.
Ben erken olduğunu düşünüyordum. Hani şu yüzden şimdi NBA'den bir örnek alındı, LoL'e uygulandı. Sonra farklı e-sporlara uygulanmaya başladı. Biraz şey gibi oturmuş e-sporlarda veya sistemlerde benim hoşuma gidiyor. Ama çok yeni bir oyunda biraz erken mi kalır, biraz hızlı mı kalır diye soru işaretlerim var ama göreceğiz ya, hep birlikte göreceğiz. Daha zaten 6 aydan fazla süresi var.
Aynen. Daha aynen çok vakit var daha.
Aynen. Yani takımlar bile belli değil, bir şeyler oturmuş olur. Masters finallerine gelelim abi. FPX şampiyon oldu. SMB'nin yeni transferi Suygetsu olacak diyorlar o performanstan sonra. Doğru mudur? <laughs>
Abi Suygetsu gerçekten yani bu kadar geç gelmesine rağmen ki bu vize problemleri vesaire insanların moralini genelde bozan şeylerdir, motivasyonu düşüren şeylerdir ama Suygetsu bunun tam tersine sanki hani bundan böyle bir hırslanmış, ekstra hırslanmış bir şekilde geldi.
Evet. Hı hı. <laughs>
Ve yani bence totalde geldiği maçlardan itibaren zaten muazzam bir performans gösterdi.
Çok iyilerdi.
Hani sadece bu kill olarak değil bu arada. Hani karar mekanizması olarak aldığı pozisyon olarak işte ne zaman risk alacağını biliyor olması. Yani turnuva boyunca muazzam performans gösterdi bence. Yani böyle çok dikkat çektiği, dikkat çekmek derken kötü anlamda dikkat çektiği, çok sırıttığı bir maç olmadı.
Tabii. Aksine çoğunlukla parladı yani hatta.
O yüzden FPX
Dikkat çekmeyi bırak, parladı yani.
aynen tam tam tersine, evet, tamamen parladığı bir turnuva oldu ve hani FPX de Suygetsu'yu böyle görünce hani muhtemelen onun hani ilk başta böyle bir moral bozukluğu olacak tabii ki stand-in'le turnuvaya başlandığı için ve playoff'un da ilk maçında mağlup oldular.
Aha.
Hani bu da ekstra bir kötü bir durum.
<laughs>
Ekstra kötü durumu da yaşadılar. Ama Suygetsu'yu öyle görünce muhtemelen hep sahip olmuştur. Muazzam oynadığını görünce. Onun da meyvelerini topladılar.
Tabii canım.
Mükemmel bir şampiyonluk. Gerçekten tarihe yazıldı yani onların şampiyonluğu.
Çok iyiydi, çok iyiydi ya. Kimse bu kadarını beklemiyordu yani. Evet, belki iyi yerlere gelmelerini bekliyorduk ama bu kadarını beklemiyorduk.
Kesinlikle.
Ben izlerken falan da çok zevk aldım ama şeyi söylerim. Paper Rex hala oyun olarak özellikle o finallere gelmeden önceki dönemde benim daha çok hoşuma gidiyordu. Ben Paper Rex'ciydim.
Evet, tabii.
Yayınlarda da hep söyledim ama FPX de bizim bölgeyi temsil ediyor.
Paper Rex.
Ve o az önce konuştuğumuz şimdi inmeler, çıkmalar, bölgelerin değerleri de düşünülünce EMEA'ya ne kadar yatırım yapılırsa, ne kadar göz önüne çıkarsa bizim de o kadar işimize gelmiş olur. Bir yandan da VRL finalleri geliyor. Şimdi FUT Esports da orada yer alıyor olacak. Onlar da diğer bölgelerin finalistleriyle güzel bir turnuvaya çıkıyor olacaklar. Yabancı bölgeleri ne kadar takip etme fırsatın oluyor, ne kadar bakabiliyorsunuz oyunlarını bilmiyorum ama yani sen tabii koç olduğun için doğal olarak daha çok bakıyorsun.
Ediyorum.
Bir yandan scrimleriniz vesaireler de oluyor.
Aynen.
Oyuncu da arada arayışlarına giriyorsunuz. FUT'un şansını nasıl görüyorsun? Yani sence iyi hazırlanmışlar mıdır?
Yani ben iyi hazırlandıklarını düşünüyorum. Zaten lig aşamasında playoff dönemine de iyi hazırlanmışlar.
Hı hı.
Çok belliydi bu zaten.
Tabii canım.
Şampiyonluk o şekilde geldi. Ben açıkçası grup açısından düşündüğümde iyi yani güzel bir grupta başladıklarını söyleyebilirim.
O arada Hı hı.
Kendileri de bundan memnundur mutlaka. Çünkü diğer tarafta Case ve Vitality var.
Aynen.
Turnuvanın en güçlü iki takımı diyebiliriz yani onlar için.
Ya şeyi söyleyelim bu arada. Hemen ben katılan takımları da söyleyeyim bilmeyenler için. FUT Esports, Ten Stars, Case, Angry Titans, Team Vitality, Excel ve Falcons şu anda turnuvaya katılıyor olacak. FUT'un grubunda da FUT, Angry Titans ve Team Falcons var. Senin de söylediğin gibi onlar birazcık daha rahat olmuş oldular.
Güzel bir gruba düştüler.
Hı hı.
Yani diğer grup biraz daha ölüm grubu gibi olmuş. Hani futbolistin diğer gruba düşmesi durumunda hani çıkması imkansız demezdim ama çok zorlanarak çıkabilirlerdi belki.
<laughs>
Ama şu anda bence bu gruptan rahat bir şekilde çıkacaklar diye düşünüyorum. Hani tarz olarak da baktığımızda onları belki Angry Titans biraz zorlayabilir. Onlar biraz ters bir takım çünkü. Hani bizim Türk sistemindeki oyunlara göre biraz daha ters kalabilir.
Hı hı.
Ama yine onlara karşı da galip geleceklerini düşünüyorum. Bence futbolist o gruptan problemsiz bir şekilde çıkacak.
Yani ben de güveniyorum. Ben de çok problem olacağını sanmıyorum. Olay gruptan çıktıktan sonra neler yapabilecekleri. Bu arada turnuvanın da şimdi bir yandan Ödül havuzu da 150 bin euro sağlam.
Evet, ciddi.
Yani baktığında çok ciddi zaten. Euro olduğu zaman her şey ciddi oluyor bizim ülkede de. Bir de o da böyle 100 küsür bine gidince iyice <laughs> iyice iyice ciddi oluyor yani.
Aynen. <laughs>
Bir dolar severiz, öyle söyleyeyim. Yine 150-160 bin dolara falan denk geliyor. Oradan söyleyeyim.
Tabii ki.
Dolardan kaçmasın. Bakalım onların da maçları Perşembe günü yine başlıyor olacak. Onları da biz yine her zaman olduğu gibi ESA stüdyolarında sizlere aktarıyor olacağız efendim. Hatta bu videoyu tahminen yayınlamış oluruz o zaman. Perşembe günü sabahtan çıkmış oluruz diye düşünüyorum. Sizin transferler var. Jlerst'i gönderdiniz. Yani şey gibi, Jlerst'i gönderdiniz deyince sanki takımdan attınız gibi oldu.
Git buradan falan. <laughs> Çık dışarı falan yapmışız öyle.
<laughs> Kışkışlamışlar. Elini tersiyle itmiş Jlerst'i.
<laughs>
<laughs> Jlerst'le yollar ayrıldı. O da Parla tarafına geçti. Nasıl bir süreç sizi bekliyor? Yani tabii mutlaka planlıydı, sistemliydi ama şimdi yol haritası nasıl SMB'de?
Yani Jlerst gerçekten hani Türkiye'nin gördüğü yetenek anlamında ve hani ajan olarak düşündüğümüzde, oynadığı rolü düşündüğümüzde Türkiye'nin gördüğü nadir insanlardan bir tanesi. Onu net bir şekilde söyleyebiliriz. Jlerst transferi gelişi çok ani olmuştu. Şu an gidişi de bizim için o kadar ani oldu. Kendisini gerçekten çok seviyoruz. Hani eski takım arkadaşları tekrar buluşmuş gibi oldu. CJ Parla'da yer alıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda Afro Fire da orada. Yani biz onun mutluluğunu istiyoruz her zaman. Mutlu olmasını istiyoruz. Bu transfer sürecinde tabii ki ben kişisel olarak söyleyeyim, üzgünüm yani Jlerst bizde olmadığı için.
Mutlaka.
Burada hem Enes'in kendi tercihleri söz konusu. Yani böyle bir tercihte bulunmak istedi. Biz saygı duyuyoruz sadece Enes'in tercihine.
Tabii canım.
Yani biz SMB'nin bünyesindeki herhangi bir oyuncu bir karar aldığında, bir istekte bulunduğunda elimizden geldiği kadar bu alanı onlara sağlamaya çalışıyoruz. Hani Jlerst de bu noktada düşündü. Bu yolun onun için daha doğru olacağına karar verdi. Biz de saygı duyduk kendisine. Yani Jlerst bizim hala kardeşimiz diyebileceğimiz bir insan yani.
Değil mi?
Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Aramızda da hiçbir problem hiçbir şekilde olmaz. Ki hala görüşüyoruz.
Gördüm zaten Futahouse'daki Watch Party'de de bayağı güzel fotoğraflar, enstantaneler yansımış. Atan falan paylaşmıştı herhalde.
Tabii tabii canım. Yani Enes'i gerçekten çok seviyoruz. O da bizi çok seviyor. Biz zaten hani çok klişe ama gerçekten aile gibi olduk Enes geldiğinden beri.
Hı hı.
Hem takım çok iyi anlaştı, ben çok iyi anlaştım. Hiç kimseyle bir problem yaşanmadı. Oyun içi, oyun dışı hiçbir sıkıntımız yoktu. Ama dediğim gibi onun kararıdır. Saygı duyarız. Hiçbir sıkıntı yok. Yeni serüvenlere başarılar diyorum ki ben başarılı olacağına inanıyorum. Enes aşırı hırslı bir insan. Benim gördüğüm belki de en hırslı insanlardan bir tanesi. O yüzden umarım başarılı olur. Takip edeceğiz bakalım Enes'i.
Güzel. Aynen. Onun da önü açık. Senin de söylediğin gibi sağlam oyunculardan bir tanesi. Yavaş yavaş yeni isimler akıllarda var mı? Tabii şimdi denemeler ve netleşmeler olmadan bir şey açıklamazsın. Daha transfer haberi çok yeni ama hani öyle kafalarda bir şeyler var mı diye küçükten sorayım ben o soruyu.
Aynen. Ya kafamızda tabii ki bir şeyler var.
Hı hı.
Yani boşa kalan rolü doldurmak olabilir. Belki oyun içerisindeki, yani şu an takımda bulunan oyuncuların rollerinde,
Sistem değişikliği mesela düşün. Ha, tam onu soracaktım. Düşünüyor musunuz?
evet, rollerinde de oynamalar olabilir. Yani şu anda zaten off season gibi bir dönemin içerisindeyiz.
Aynen.
Yakın zamanda bir turnuva yok, third party olmadığı sürece.
O yüzden düşünüyoruz. Yani tryout olacak tabii ki. Yakın zamanda tryoutlar da olacak.
Hı hı.
Onların kararını veriyoruz şu anda. Onlarla ilgili toplantılar yapıyoruz. Deneyeceğimiz oyuncular, yani bir liste gibi bir şey yaptık böyle. Kafamızda bir liste var.
Çok iyi.
Onları sırayla artık bakacağız. Hangisi bize daha fitse hem rol olarak hem de oyuna bakışı olarak fit olan bir oyuncuyu bulduğumuzda kadromuza katıp yolumuza devam edeceğiz bakalım.
Hı hı.
Biz de heyecanlıyız bunun için yani.
Müthiş.
Oyuncu değişikliği dönemi benim genelde çok sevdiğim bir dönem değil. Hani yeni oyuncu geliyor, alışıyor. Bunun için bir süreç var. İşte herkes birbirine nasıl oynaması gerektiğini anlatmaya çalışıyor. İşte ortak bir tarz bulunmaya çalışıyor. Bunların hepsi bir süreç. Umarım bizim için çok iyi geçer. Aklımızdaki isimler eğer olursa güzel olacağını düşünüyorum. Tabii henüz bir denemeye çıkamadık. Henüz sadece yani böyle fikir aşamasında diyelim. Gerçekleşince iyi mi kötü mü anlayacağız. <laughs> Herkes görecek, ben de dahil yani.
Aynen. O yani tahmin edebileceğin, önden kestirebileceğin bir süreç değil ama önemli olan şey oyuncuların bence birazcık oyuncuların yönetimin işte koç olarak senin hali tavrı birbirine karşı tutumu oluyor.
Kesinlikle tabii.
Yani o tutum doğru bir sinerji yakaladığında bir şekilde ilerleniyor, bir şekilde başarıya ulaşılıyor.
Aynen.
Yani illa belki şampiyonluk olmayabilir ama en azından birbirini yıpratmadan belli bir noktaya gidebiliyorsun.
Eyvah, işim gitti.
Ve bakalım sizin için de dediğin gibi bu boş süreç acaba nasıl değerlenecek?
Hı hı.
Benim bildiğim, şimdilik spoilerını veremiyorum diye biliyorum. Herhalde en yakın Ağustos'ta bir turnuva var. Sonrasında da zaten konuşuyor oluruz. Yine biz tabii bu kanalda konuşmuştuk ama senin de bir kısa düşünceni almak isterim. Hem FF tarafında iki tane ayrılık durumu var. Hem yine BBL tarafında Power ayrıldı. Sen neler bekliyorsun? Yani mesela ben Power'ın da FF'e geçebileceğini düşünmüştüm. Onlar iki tane kendi altyapıdan oyuncularıyla devam etmek istediler. Ama yani yurt dışı ihtimali de tabii Power'ın zaten oradan geldiği için yüksek. Bu ekiplerin hazır transfer döneminde başarısını etkiler mi? FF bence iyi bile atlattı. Çünkü yani hazırdan aldılar iki tane oyuncuyu hemen. Kendilerini bilen oyuncuyu.
Yani zaten ya, akademi takımı işte young takımların biraz da mantığı olduğu için genelde Avrupa'da da bu şekilde ilerliyor.
Evet.
Yani junior takımlardan oyuncular az takıma geçiyorlar. Burada iki tane tercih oldu. Hani FF'in iki tercihi tabii ki biraz daha riskli bir tercih. Normalde bir kişi değiştiğinde çok kompakt bir değişiklik olmuyor ama iki kişi çok fazla şeyi etkileyecektir. FF açısından bence sadece alışma süreci olacak. Çünkü ben gördüğüm kadarıyla Young'daki oyuncular as takımda oynayamayacak düzeydeki oyuncular değil. Yani onlar hatta ben böyle bir ne bileyim bir VCT'de işte VLR'de yani bizim ligimizde Türkiye Ligi'nde, Birlik Ligi'nde de görmeyi çok ümit ederdim.
Hı hı.
Çünkü onların nasıl oynayacağını çok merak ediyorum top takımlara karşı. Türkiye'nin top takımlarına karşı.
Evet.
O yüzden VRL'de mesela görmemek üzüyor. O da kurallar sebebiyle işte aynı kulüpten iki tane takımın olamaması sebebiyle. Mesela VRL'de FF Young olsa bence ilk dörde zorlayabilecek bir takımdı. Yani Young takım.
Ya FF Young'ı ben anlattım. Sağlam oynuyorlar, agresif oynuyorlar ve hani çalışıp koordine şekilde oynayabiliyorlar. Öyle şey gibi değiller. Yani rastgele bir şeyler yapıyoruz falan gibi bir kadro değil.
Evet.
Yani genç takımları da olsa onlar genç takımların iyi şekilde üzerine düşüyorlar. Burada da ekmeğini yeme vakti gelmişti onlar için yani.
Yani tabii ki ekmeğini yeme vakti. Oyuncular belki bir anda adapte olamayacaklar yüksek seviyede oynamaya.
Mutlaka.
Yani biraz zaman isteyebilir. İşte antrenmanlarda da zaten Yüksek seviyede takımlara karşı antrenman yapılıyor. Hani orada biraz alışacaklar oyuncular, official'a kadar hazırlık olacak. Riskli ama bence kötü bir tercih değil. Yani FF uzun vadede o oyuncuların meyvesini gerçekten toplayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım pAura tarafında ise ya pAura ile ilgili fikrim FF olacak diye çok fazla böyle insanların dedikodusu mu diyelim artık yani. Hani ortaya biraz böyle dedikodu çıktı pAura'nın FF'e gireceğiyle ilgili.
Evet.
Ya o zaten çok böyle güçlü bir dedikodu değildi. Bence pAura'nın şu anki amacı muhtemelen Avrupa'dır diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de yani önceliği Avrupa'dır.
Mutlaka.
Avrupa'da istediği teklifler gelmezse ya da işte tryout'lar vesaire geçtikten sonra istediği gibi gitmezse her iki tarafında belki öyle bir durumda Türkiye'yi düşünebilir diye düşünüyorum yani.
Tam aynı düşüncedeyiz.
Hani çok aynen çok fazla da konuşma fırsatım olmadı ama şu an çok ciddi bir hazırlığı olduğunu biliyorum sadece. İşte Pro Talks'ta yaptığımız konuşmadan sonra da biraz kısa konuşabilmiştik. Hani çok ciddi bir şekilde hazırlık yaptığını biliyorum. İşte tüm haritalar, tüm ajanlar, baya böyle her ajanın line-up'ını çıkarmaya falan başlamış. O şekilde baya detaylı bir hazırlık yapıyor yani. Onun da çalışkanlığı gerçekten azımsanacak seviyede değil. Ben de birlikte çalıştım pAura ile SMB'nin ilk vakitlerinde.
Ya öyle isimlerle çalışmak bayağı bir insanı da motive eder, hype'lar. Yani yanındaki adam çok ciddi çalışınca sen kötü olamazsın. Yani
Tabii tabii. Yani bulaşıcı bir şey biliyorsun.
evet.
Tembellik ve çalışkanlık ikisi de çok bulaşıcı şeyler.
%100 katılıyorum.
O yüzden pAura'nın önceliği Avrupa'dır. Yani muhtemelen Türkiye'den şu anda teklifleri değerlendirmiyordur diye düşünüyorum. Avrupa'yı zorluyordur diye düşünüyorum. Ona hazırlık yapıyordur yani.
Bakalım vakti gelecek, onu da konuşuyor olacağız. Ve tabii bir yandan da PUBG Domination sonuçlandı. Biz de bugün anlattık. Ben de kapatmadan önce araya bir ufaktan onu da sıkıştırmış olayım. Orada da Digital Athletics kadrosu çok net şekilde bir şampiyonluk almayı başardı. Arka taraftan gelen BBL'in son maçını yani izlemediyseniz kesinlikle izleyin derim. Nevermind'la 17 puanlık bir fark kapattılar. 16 puan fark var, düzeltiyorum. 17 puanlı bir galibiyet aldılar ve müthiş bir şekilde ilk üçe girdiler efendim. Şimdilik Valorant ve PUBG tarafından bu kadar. Ben katıldığın için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davet için.
İnşallah ileride de yine denk geliriz. Yani zaten denk geliriz günlük hayatta da yine programlarda da denk geliriz başka içeriklerde.
Mutlak günlük hayatta kesin denk geliriz de programda da yani yine de olabilir ilerleyen zamanlarda.
Heh, aynen.
Valorant'ın gündemi böyle çok kaynarsa ben yine konuğun olabilirim.
Tabii. Olur olur. Yani onu mutlaka konuşuruz, ayarlarız. Benim için de çok çok zevkliydi. Seni gönderiyorum. Hızlı bir şekilde Scott'ı alıyorum. Şimdi de PUBG Mobile gündemine geçiyor olacağız. Ve Scott da bize PUBG Mobile gündeminde yine her zaman olduğu gibi eşlik ediyor olacak. Scott'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar.
Selamlar selamlar. Valorant tarafını bitirdik. Gandhi'ye ben bir kez daha teşekkürlerimi edeyim. Şimdi PUBG Mobile'in havadislerini de senden alıyor olacağım. Bugün nelerin var bize?
Bugün yani menü dolu aslında. Yine dolu dolu konuşacağımız şeyler var. Transfer haberleri olsun, diğer haberler olsun. Gayet güzel bir gündem bizleri bekliyor.
Yani ben de öyle hissediyorum. Tabii bir noktada artık yavaş yavaş sezonun arasının bitmesiyle beraber hareketlilikler de başlıyor. İstersen son şampiyon demek doğru olur mu bilmiyorum ama hani <laughs> gerçekleştirilen son resmi turnuva şampiyonuyla başlayalım. S2G.
Evet, yani Severnik ve Melis Elite Season 4 adı altında bir turnuvada şampiyon oldular. Yani bir oyuncu değiştirmiş olmalarına rağmen gayet güzel bir uyum oturtmuşlar. Zaten biliyorsun bizim de içeriden aldığımız ufak tefek bilgiler var. Farklı bir sistemde bu sene oynayacaklar. Bir IGL değişiklikleri söz konusu, hatta belki IGL'siz bile oynama durumları olabilir. Oraya çok girmeyeceğim. Güzel bir oyuna sahipler. Güzel de devam ediyorlar. PMPL'e bomba gibi gelecekler. Bu da onlara bir ivme kazandıracaktır illaki.
Ya sabit IGL'siz oynamak gibi olmuyor da daha çok herkesin katkı verdiği 3 IGL, 4 IGL dediğimiz olay oluyor. Herkes farklı rolleri ne diyelim ona dağıtıyor. Çünkü hiç kimseden ses çıkmadığı saniye oynayamazsınız. Yani profesyonel arenada o bir yerden sonra patlar. Öyle bir dünya yok. Bir yandan da yeni analist açıkladılar. Takımın tabii ki oyuncularının yanında bir yandan arka plan ekibinin de büyümesi bence çok çok güzel bir şey. Zaten e-sporun da en büyük eksiklerinden birisi. Sadece PUBG Mobile için konuşmuyorum. Genel olarak konuşuyorum. Bu PUBG PC'de de böyle, Valorant'ta da böyle, League of Legends'da da böyleydi çok uzun süre boyunca. Arka planın biraz zayıf tutulması.
Yani analist şart. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Bir koç bir analist değil de birçok analist olması gerektiğini düşünüyorum ama tabii ki bütçeler buna izin vermeyebiliyor.
Evet.
Çünkü bazı takımlarda, bazı yabancı takımlarda, diğer e-sporlarda da olsun rakip takımı analizden çok kendi takımını analiz eden analistler de var. Kendi hatalarını bulan analistler de var. Bu tarz konular çok çok önemli. Umarım önümüzdeki dönemlerde bu tarz atılımlar artacaktır. Bakalım, ona da bol şans dileyelim. Yeni takıma hayırlı olsun.
Aynen öyle. Güzel bir yolculuk onları bekliyor gibi. S2G zaten hep top seviyeye oynuyordu. Kurulduğu ilk dönemlerden beri. Şimdi kadronun genişlemesiyle, büyümesiyle beraber bu sene de benzer şeyler yapacaklar diye düşünüyorum. Diğer tarafta Fenerbahçe'de kadro değişiklikleri var.
Evet, Raxi ve Kezers Fenerbahçe kadrosuna dahil oldular. Zaten benim dün sunmuş olduğum bir turnuva vardı. Orada da kendileri takımların kadrolarında belliydi. Raxi Team Demiralı Esports'tan tanıyoruz. Kezers'ı da Getso'dan tanıyoruz. Fenerbahçe bir yapılanmaya gitmişti, hatırlayacaksın, bunu konuşmuştuk. Yapılanmaya giden ekiplerden bir tanesiydi. Çok fazla sürdüremediler. Yeni takımlarıyla beraber çalışmaya başladılar. Artık müthiş müthiş fazla bir zamanda kalmadı artık. Yani onu da söyleyelim. Uyumu oturtup hızlı bir şekilde adapte olmak zorundalar. Bakalım Fenerbahçe neler yapacak. Çünkü Fenerbahçe'nin makarası budur biliyorsun. PMPL 1'lerde Fenerbahçe çok fazla çıkışa geçemez, göremezsin.
Göremezsin aynen. <laughs>
Ama PMPL 2 geldiğinde bambaşka bir Fenerbahçe gelir karşına. Dünya Şampiyonası büyük finallerine kadar gelir.
O yüzden onlara bir aralık kapı bırakmamız lazım diye düşünüyorum.
Ya ben de katılacağım burada. Onların da ikinci sezondaki performansı bayağı bir önemli. Sonuçta sevdiğimiz, bildiğimiz takımlardan bir tanesi kendileri de. Onun yanında seksi takım arayışında olduğunu duyurdu. Onun da sezona kadar bir ekip bulması çok muhtemel gözüküyor. Sonuçta yine göz önünde olan oyunculardan bir tanesiydi ve birazcık da sanki Global Championship'ten bahsetsek fena olmaz. Şimdi World Invitational'ı konuştuk, bilgilerini verdik, PMPL'i sorduk, soruşturduk, PMCO falan filan her şeyi konuştuk ama herkesin kafasında bir şey var. Abi dünya şampiyonası ne zaman? Dünya şampiyonası ne zaman? Daha diyorum 6 ay var ama yok yani dünya şampiyonası ne zaman? Ne zaman biz izleyeceğiz? Henüz belli değil. Yine de Rico Infinity resmi olarak PMGC'ye katılma hakkı kazanan ilk ekip oldu. Takımlar da bununla beraber yavaş yavaş belli olacaklar. Bu da böyle ufak bir belki şey olsun. Nedir onun adı? Tadımlık bir lokma olsun PMGC'den.
Evet. Yani kendi bölgelerinde son PMPL'de ikinci olmalarına rağmen ilk sezon oynadıkları oyunlarla beraber, topladıkları puanlarla beraber onlar PMGC'ye katılmaya hak kazandılar. İlk takım oldular. Onları da buradan tebrik edelim. Ancak işte bizim de gözlerimiz bir yandan kendi ülkemizde olacak. İkinci PMPL oynandıktan sonra artık abi kim gidiyor, kim gidecek, puanlar ne durumda, bize de çok fazla soru gelmeye başlayacak. Arkadaşlar teker teker elimize geçtikçe hepsini size iletiyor olacağız biz de.
Diğer tarafta tabii ki PMPLS'da yani Tayland, Endonezya ve Vietnam bölgesinde de önceden senin anlattığımız bir sistem vardı. Livik sistemi o uygulanmaya başladı. Ne diyorsun? Biraz detay da sen verirsin diye sana bıraktım orayı.
Yani şöyle diyeyim,
Çünkü hani bilmeyenler de kaçıranlar da olabilir. Son gündemi izlemeyenler.
olay şu olacak aslında. Onlar bir pilot bölge gibi düşünelim. Pilot bölgede yeni bir uygulamaya geçildi. Biliyorsunuz PUBG Mobile'ın makarası bu. Her sene yenilikler getirmeyi sever. Onlar da şu şekilde devam ediyor bu durum. Süper hafta sonunda ilk 12'ye girmeye hak kazanan takımlar, ilk 12 takım gidecek bir Livik, bir ya da birden fazla Livik karşılaşması oynayacaklar ve oralardan ekstra puanlar kazanacaklar. Bana kalırsa iyi bir sistem, takımlar açısından iyi bir sistem mi orasını tam bilemiyorum. Çünkü biraz daha böyle orta şekerli gitmeyi seven takımlar, taktik göstermek istemeyen ama finallere kalmayı seven takımlar vardır biliyorsunuz. Göz önünde bulunmadan finallerde çıkış yapan ekipler ki bunun en büyük örneği Wildcats'ti. Şampiyon oldular hani hafta sonlarında ikinci sayfadan kurtulamadan şampiyon oldular. Bence güzel bir sistem olacak. Rekabeti yukarı çıkartacaktır. Ama şöyle de bir durum var. Uçak daha haritadan çıkmadan killer çıkmaya başlıyor. Çok zevkli olur bence bizim bölgemizde olsa da.
Evet. Ya ben seviyorum. Şöyle seviyorum. Bu agresifliğin yaşanması artı ilk 12'ye kalan ekiplerin, yani son sıra ekiplerinin birazcık da işin dışında bırakılıyor olması benim hoşuma gidiyor ama bir izleyip görmek lazım. Nasıl sonuçlar doğuracak onların bir farkına varmak lazım diye düşünüyorum ve bu haftalıkta bizden bu kadar. PUBG Mobile tarafında Scott bize eşlik etti. Sağ olsun Gandhi de Valorant da bizimle beraberdi. Ve bakalım acaba haftaya neler konuşuyor olacağız. Siz yine videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın efendim. Bizden bugünlük bu kadar. Scott'cığım size şimdiden iyi yolculuklar. Şak küçük bir spoiler ve herkese iyi geceler. Günaydın. Bay bay.